Dikkat! Birazdan tanık olacaklarınız Richter 13 büyüklüğündeki teorik bir yıkımın senaryosudur. Duyacaklarınız tamamen hayal ürünüdür. Ancak bilim bir gün bunların yaşanabileceğini fısıldıyor. Geleceğin diğer senaryolarını kaçırmamak için şimdi abone ol butonuna basın ve kemerlerinizi bağlayın. Simülasyon yükleniyor. 3, 2, 1. Her şey o sesle başladı. Önce yerin altından değil, gökyüzünden gelen o yırtılma sesiyle ve sonra kırmızı alarmlar. Sismik gözlem kulesinin ana ekranına bak. Bu sadece İstanbul değil. Tokyo hattı gitti. Los Angeles sinyal vermiyor. Şili tamamen karanlıkta. Pasifik ateş çemberi bir fermuar gibi açıldı. Bütün dünya aynı anda kırılıyor. Sıkı tutun. İşte İstanbul'a vuruyor. Güm! Zemin ayaklarının altından kayıp gidiyor. Burası 80. kat ve bina şu an bir kamçı gibi savruluyor. Camlara yapış, dışarıya bak. Boğaz Köprüsü yıkılmıyor. Boğaz Köprüsü iki kıtanın birbirinden ayrılmasıyla ortadan ikiye yırtılıyor. Asya ve Avrupa gözlerinin önünde birbirinden uzaklaşıyor. Aradaki o devasa yarığa bak. Deniz suyu o yarığın içine, dünyanın merkezine doğru şelale gibi akıyor. Yerçekimi değişti. Hissediyor musun? Midene o boşluk hissi oturdu. Richter 13 dünyanın eksenini kaydırdı. Şu an düşmüyorsun. Havada asılısın. Masanın üzerindeki kalemler, bilgisayarlar, sandalyeler hepsi seninle birlikte tavana doğru yükseliyor. Fizik kuralları iptal oldu. Ufuk çizgisine bak. Güneş. Güneş yanlış yerde batıyor. Dünya o kadar hızlı yattı ki gökyüzü döndü. Atmosfer sürtünmeden dolayı alev aldı. Bulutlar mor ve kırmızı şimşeklerle yanıyor. Bu sadece bir deprem değil. Bu gezegenin yeniden şekillenişi. Binanın çelik iskeleti çığlık atıyor. Ama bu kule bu an için tasarlandı. Yıkılmıyor. Sadece bu devasa dalganın üzerinde sörf yapıyor. Ekranlardaki verilere bak.
Himalayalar 5 metre alçaldı. Antarktika parçalandı. Ve biz İstanbul'un tepesinde bu küresel çöküşü en ön sıradan izliyoruz. Korku ve hayranlık ikisi birbirine karışıyor. Kalbin yerinden çıkacak gibi atıyor. Ama gözlerini alamıyorsun. Bir medeniyetin bitişini ve yeni bir coğrafyanın doğuşunu izliyorsun. Hazır ol. Bu sadece öncü şoktu. Asıl darbe şimdi geliyor. İşte vurdu. Bu ses duyma sınırlarını aşıyor. Kulakların patlayacak gibi basınçla doldu. Önceki sallantı hiçbir şeymiş. Şu an bina sallanmıyor. Bina düşüyor. Hayır, bina düşmüyor. Zemin binanın altından çekiliyor. İstanbul, Asya'dan koparken oluşan o devasa boşluğa doğru kayıyor. Yere yapış. Yer çekimi o kadar ağırlaştı ki hareket edemiyorsun. Sanki göğsüne bir fil oturmuş gibi. Nefes alman zorlaşıyor. Gözlerini kaldır ve o pencereden dışarı bak. Eğer bakmaya cesaretin varsa, gökyüzü yok. Ufuk çizgisi kayboldu. Çünkü bina neredeyse 60 derece yattı. Şu an sadece denizi, o köpürmüş, siyah, kaynayan suyu görüyorsun. Deniz suyu binanın camlarına çarpıyor. Biz 80. kattayız ve dalgalar buraya kadar vuruyor. Tsunami değil bu. Okyanusun kendisi yer değiştiriyor. Çelik iskeletin çığlığını duyuyor musun? Binanın omurgası bu imkansız açıda durabilmek, kopmamak için direniyor. Hidrolik pistonların patlama sesleri geliyor. Bina canlı bir organizma gibi savaşıyor. Seni hayatta tutmak için kendi parçalarını feda ediyor. Ve o ışık, dışarıdaki o kör edici mavi ışık, Yerin altındaki kuvars kayalar birbirine o kadar sert çarpıyor ki elektrik üretiyorlar. Tüm şehir dev bir şimşek topunun içinde kalmış gibi parlıyor. Tutun. Bina kendini düzeltmeye çalışıyor. Jiroskoplar çıldırmış gibi dönüyor. Seni bir duvardan diğerine savuruyor. Güm! Omzunu duvara çarpıyorsun. Her şey havada uçuşuyor. Camlar çatırdamaya başladı. Dayanamayacaklar. O alevli atmosfer içeri girmek üzere. Sistemin sesi duyuluyor. Kritik seviye. Kritik seviye. Zırh iniyor. Sonunda dış cephedeki titanyum perdeler harekete geçiyor. Pencerelerin üzerine kapanmaya başlıyorlar. O korkunç manzarayı, o kıyamet ateşini son kez görüyorsun. Metal plakalar gürültüyle kapanıyor. Ve son parça da kilitlendi. Karanlık, zifiri karanlık. Dışarıdaki o görsel kaos bitti. Ama içerideki sarsıntı devam ediyor. Sadece kırmızı acil durum ışıkları yanıp sönüyor. Nefes nefesesin. Kalbin boğazında atıyor. Asıl darbeyi yedik ve hala buradayız. Sessizlik. O korkunç gürültü zırhların kapanmasıyla kesildi. Şu an sadece kendi nefes alışverişini duyuyorsun. Hızlı, kesik kesik ve binanın o derin metalik inlemesini. Jiroskoplar yavaşlıyor. Bina o korkunç yatıştan sonra tekrar merkezine, denge noktasına oturuyor. Sallantı durmadı. Ama ritmik bir beşik hareketine döndü. Okyanusun üzerindeki bir şamandıra gibi. Karanlıktasın. Sadece acil durum ledlerinin o kan kırmızı ışığı vuruyor yüzüne. Körsün. Dışarıda ne olduğunu, İstanbul'dan geriye ne kaldığını bilmiyorsun. Bu belirsizlik depremden daha korkutucu. Sendeleyerek ana kontrol masasına gidiyorsun. Ekranlar karıncalı, sinyal zayıf. Titreyen ellerinle klavyeye uzanıyorsun.
Yörünge bağlantısını deniyorsun. Çoğu uydu gitti. Biliyorsun. Ama askeri ağdan kalan birkaç göz olabilir. Bağlanıyor. Bağlanıyor. O cızırtılı sesi dinle. Bu medeniyetin nabzı. Ve bip, görüntü geldi. Ekrana bak ve gördüklerine inanmaya çalış. Bu görüntü stratosferdeki bir yüksek irtifa dronundan geliyor. Aşağıdaki manzara. Bu İstanbul değil. Bu bir savaş alanı da değil. Bu coğrafyanın yeniden çizilmiş hali. Boğaz köprüleri yok. Tarihi Yarımada, Topkapı Sarayı, Sultanahmet, hepsi suların altında kalmış. Sadece minarelerin uçları denizin ortasındaki küçük taşlar gibi görünüyor. Şehir adalar topluluğuna dönüşmüş ve o yarığa bak. Asya ve Avrupa'nın ayrıldığı o devasa kanyona. İçinden dumanlar yükseliyor. Deniz suyu magmayla buluştuğu için gökyüzüne kilometrelerce yükseklikte buhar sütunları püskürüyor. Dünya kanıyor. Haritayı uzaklaştır. Global verilere bak. İtalya çizmesi kopmuş. Kızıldeniz kapanmış. İnsanlığın binlerce yılda çizdiği sınırlar 10 dakikada silinmiş. Sandalyene çöküyorsun. Odanın içindeki o steril soğuk hava ciğerlerini yakıyor. Kendini dünyanın en şanslı ve en yalnız insanı gibi hissediyorsun. Bu kule ayakta kaldı. Bu teknoloji seni korudu. Ama aşağıda, o karanlık suların altında sessizlik. Ekranda yanıp sönen bir ışık var. Bir uyarı değil, bir mesaj, başka bir sinyal. Dünyanın başka bir yerinden gelen cılız bir hayattayım sinyali. Yalnız değilsin. Hala değil.
Ve odanın o kırmızı ve boğucu ışığından uzaklaşıp koridora çıkıyorsun. Ayaklarının altında ezilen cam kırıklarının sesini duyuyor musun? Çıtır, çıtır. Her adım hayatta olduğunun kanıtı. Binanın o korkunç inlemesi kesildi. Jiroskoplar durdu. Şu an sadece hafif, çok hafif bir salınım var. Beşikteki bir bebek gibi. Koridorun sonundaki hava kilitli kapıyı açıyorsun. Tıs! Burası yaşam destek ünitesi. Eski adıyla mutfak. Burada ışıklar kırmızı değil, yumuşak, beyaz bir led ışığı yanıyor. Hava daha temiz. Ozon ve filtre kahve kokuyor sanki. Boğazının kuruduğunu fark ediyorsun. O kadar bağırdın, o kadar korktun ki dilin damağına yapışmış. Su arıtma sisteminin yanına git. Bu bina kendi yağmurunu topluyor, kendi suyunu üretiyor. Musluğu çeviriyorsun. Sistem biraz öksürüyor, hava yapıyor. Pıs, tıp, tıp ve sonra o berrak su akmaya başlıyor. Bardağı dolarken çıkardığı o şırıltı. Şu an dünyadaki en güzel müzik bu. Bardağı dudaklarına götür. Ellerin hala hafifçe titriyor. İlk yudumu al. Soğuk, metalik ve hayat dolu. Suyun yemek borundan aşağıya inişini, midene ulaşmasını hisset. Vücudun teşekkür ediyor. Sarsıntı geçti. Tehlike şimdilik geçti. Tezgahın üzerindeki metal kutuya uzan. Acil durum rasyonları. Paketin folyosunu açarken çıkan o hışırtıyı dinle. Hış! İçinden çıkan kuru bisküvinin kokusu. Normalde yüzüne bakmazdın. Ama şimdi dünyanın en lezzetli yemeği gibi görünüyor. Bir ısırık al.
Çiğne, yavaşça, acele edecek hiçbir yer yok. Dışarıda gidecek bir yer kalmadı zaten. Sandalyeye çöküyorsun. Binanın duvarlarından gelen o alçak frekanslı uğultuyu dinliyorsun. Bu ses, jeneratörlerin sesi. Sana elektrik, ısı ve hava veriyorlar. Dışarıda medeniyet çökmüş olabilir. Milyonlarca insan karanlıkta kalmış olabilir. Ama sen bu teknolojik kalenin içinde bir kral gibi güvendesin. Gözlerin duvardaki dijital saate takılıyor. Zaman akmaya devam ediyor. Dünya kırılsa da, kıtalar kopsa da zaman durmuyor. Ve sen de durmayacaksın. Bu geceyi atlatacaksın. Vücudundaki adrenalin çekiliyor. Yerini tatlı, ağır bir yorgunluğa bırakıyor. Göz kapakların yer çekimine yenik düşmeye başladı bile. Artık dinlenme vakti, dinlenme. Son yudum suyunu içtikten sonra mutfaktan ayrılıp uyku odasına geçiyorsun. Burası binanın en sessiz yeri. Duvarlar ses yalıtımlı. Dışarıdaki o devasa yıkımın, o yırtılan kıtaların sesi buraya giremiyor. Odanın ortasında tavana ve tabana bağlı olmayan, havada asılı duran o kapsüle yaklaş. Senin yatağın, senin kalen, manyetik alan üzerinde yüzüyor. Elini kapağına dokunduruyorsun. Hidrolik kapak yukarı doğru yumuşakça açılıyor. İçerisi davetkar. Yumuşak beyaz yastıklar. Vücut ısınla şekil alan akıllı yatak. Bu teknoloji en şiddetli depremde bile seni bir bebek gibi sallamak için tasarlandı. Ayakkabılarını çıkar. Üzerindeki o tozlu, cam kırıklarıyla dolu kıyafetlerden kurtul ve kapsülün içine gir. Yatağa uzan. Sırtın o yumuşak zemine değdiği an, vücudundaki bütün kasların gevşediğini hissediyorsun. Sanki tonlarca ağırlık üzerinden kalktı. Yerçekimi burada farklı işliyor sanki. Daha hafifsin. Başının yanındaki panele uzan ve kapağı kapat. Klik.
İşte o ses, dünyayla arana giren o son kilit sesi. Artık dışarısı yok. Artık o kırmızı gökyüzü, o yükselen sular yok. Sadece sen varsın. Kapsülün içindeki loş, mavi gece ışığını açıyorsun. Sana okyanusun derinliklerindeymişsin hissi veriyor. Sistemin hafif mırıltısını dinle. Seni havada tutan manyetik bobinlerin sesi bu. Çok derinden, çok ritmik. Bu ses beynini uyuşturuyor. Gözlerini kapat. Kapsül çok hafifçe sallanıyor. Fırtınadaki bir gemi gibi değil, rüzgardaki bir yaprak gibi. Nazikçe. Bu sallantı seni o korkunç günden uzaklaştırıyor. Yarın güneş doğduğunda o zırhları açıp yeni dünyaya bakacağız. Belki haritalar değişmiş olacak. Belki bildiğimiz şehirler gitmiş olacak. Ama önemli değil. Çünkü sen hayattasın. Bu kapsülün içinde zamanın ve mekanın ötesindesin. Düşüncelerin bulanıklaşıyor. Korku yerini kabullenişe bırakıyor. Güvendesin, sabitsin ve yalnız değilsin. Bu frekansı dinleyen herkes şu an seninle aynı kozanın içinde. Derin bir nefes al ve kendini o manyetik boşluğa bırak. Uyu. Eski dünyanın son şahidi. Uyu. İyi geceler.